Tahsin, durumunu zorlaştırmaktan çekindiğim için telefondan aramak yerine bu mektubu yazıyorum sana. Neden yazmak istediğimi de bilmiyorum aslında. İlk defa ardıma bakarken buldum kendimi. İlk defa göç ederken peşime taktım birilerini. Sık sık kendimi seni düşünürken buluyorum. Her şeye rağmen seni gülümseyerek hatırlıyorum. Çok özeldin benim için. Hep öyle kalacaksın. Niyetim sana kendimi hatırlatmak ya da unutturmamak değil. Eşinin yaşadıkları o kadar büyük bir yük ki omuzlarımda. Yazarak hafiflemek istiyorum sadece. Kendimi affetmek istiyorum belki de. Belki de size neler olduğunu merak ettiğimden. İnşallah korktuğum olmamıştır. İnşallah karınla sorunu halletmişsinizdir. Bunu hiçbir zaman öğrenemeyecek olsam bile öyle olduğunu düşünerek rahatlamak istiyorum. Eşin ve çocuklarınla birlikte mutluluklar diliyorum. Sacide.